Merhaba arkadaşlar.
Tripodu bozdum. Ayağım değdi. Evet. Tamam.
Düz müyüm? Peki.
Düzsün.
Adada Bir Gün kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sazan avı için en çok merak edilen soruydu bu. Yem ne kullanıyorsunuz? Yemi yaptım. Ve bunu da nasıl yapıldığını, her şeyini videonun içerisinde tek tek adım adım anlattım. Hepsini uygularsanız büyük sazanlar sizi bekliyor. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar kanalda paylaştığım sazan avı videolarında en çok sorulan soruydu. Yem ne kullanıyorsunuz diye. Ben bugün bunların hepsini anlattım ama şunu da söyleyeyim. Bu yem çok pratik. Yani bunu malzemenizi alın, balığı tutacağınız yere gidin, oturun, orada da yapabilirsiniz. İlla evde ya da bir gün öncesinden hazırlamanıza gerek yok. O yüzden hem hızlı hem pratik hem de çok uygun. Şu an elimdeki, yani nereden baksanız yirmi otuz defa atarım bununla. Bunun maliyeti üç lira arkadaşlar. Yani siz bir gün balık tutacağınızı düşünün, böyle altı yedi saat balık tutacağınız diyelim. Ortalama yirmi lira şu yeme masraf etseniz bir gün bu yemle balık tutabiliyorsunuz. Ve bu yemin özelliği şu, bu yemde hem buğday var, hem pişmiş mısır var, hem ekmek var. Üç şeyin birleşimi. Şöyle yakından da göstereyim size. Bu yemin kendi hali, bu da kancaya taktığım ebatları. Ee, bana soruyorsunuz niye büyük kanca kullanıyorsunuz diye. Arkadaşlar büyük kanca kullanma, kullanmamdaki sebep de şu. Yem ne kadar büyük olursa gelen balık o kadar büyük oluyor. Mesela yayın avını düşünün. Yayına gidenler bu kadar mı yem atıyor? Ya da şu kadar mı kanca takıyor? Yani sazanın da ne kadar büyük sazanlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Bizim orada Tortum Gölü'nde otuz iki kiloya kadar çıkarıldı sazan. Tabii onlar çok önceden, eskiden olmuş. Şimdi bize anlatıyorlar. Benim en büyük gördüğüm sazan yirmi sekiz kiloydu. yirmi sekiz kiloluk sazan da bu yemle tutuldu. Farklı bir yem değildi. Bizim orada hep bu yem kullanılıyor ve bu yemin internette, YouTube'da ben her yerden baktım. Hiçbir yerde tarifi yok arkadaşlar. O yüzden videoyu ileri alıp izlemeyin. Ben zaten gerekli yerleri hızlandırdım. Videonun tamamını izleyin ki arkadaşlar yemi nasıl yapacağınızı oradan her şeyle göreceksiniz ve anlayacaksınız. Şimdi size iyi seyirler diyorum. Ama arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Bakın şu anda kanalı izliyoruz, videoları izliyoruz. Belki bu yemi kullanıyoruz, gösterdiğimiz şeyleri de yapıyoruz. Ama kanala abone olmuyoruz. Arkadaşlar videonun devamı için kanala abone olup bizleri desteklemeyi unutmayın. Eğer bu işinize yararsa da bakın kesinlikle buraya, yani kesinlikle ve kesinlikle bu işinize yararsa, eğer sazan çekerseniz yorumlara yazın. Yem iyi oldu. Eğer tutamazsanız onu da yazın arkadaşlar. Çünkü başka yemler de var kullandığım. Ona göre ben size farklı bir yem de çekeceğim. Farklı bir yem de anlatacağım. Ama yorumlara kesinlikle yazmanızı bekliyorum.
İyi seyirler arkadaşlar. Sazan avı yemi için kullandığımız malzemeler: ekmek, lavaş ekmek ama, buğday, pişmiş mısır. Önce buğdayı döküyorum. Çünkü buraya su atacağım. Buğdayların suda biraz şişmesini bekleyeceğim. Bunları yapmam için miktar tabii e, önemli. Sizin ne kadar av yapacağınıza bağlı. Benim şu an yapacağım e, bir bardak mısır aldım bir lira. Bir bardak buğday aldım pet bardakta, küçük kağıt petlerle. bir lira da ona verdim, bir lira da ekmeğe verdim. Şu an buranın toplam maliyeti üç lira kullandığım malzemelerin. Suyu da arkadaşlar musluktan kullanın. Ne sıcak olsun ne soğuk. Musluktan gelen su direkt. Çok sıcak olursa hamur aşırı cıvık olur. Oltada durmaz, kancada durmaz. O yüzden su biraz daha serin olsun yani. Çok sıcak olmasın. Çok soğuk da olmasın ama. Buğdaylar ıslanırken biz yavaştan ekmeği hamur haline getirelim. Ekmeği şöyle ıslatıyorum. Hatta biraz daha su ekleyebilirim. Ekmekleri tamamını niye atmıyorum onu da söyleyeyim. Çok zor olmasın diye yoğurması. Teker teker kestim böyle. Zaten kesili aldım. Teker teker yapıyorum. Rahat oluyor. En sonunda hepsini birleştireceğim bu hamurların. Bu daha olmadı ama ilk haline getirdim. Toplu, hepsini toplu hamur haline getirip ondan sonra yoğurmaya devam edeceğim. Şimdi hepsini birleştiriyorum. Ben şu an çok yapmayacağım. Sadece görün diye arkadaşlar. Size örnek olsun diye. Yani av için yapmıyorum ama şöyle söyleyeyim. Şu kadar bir ekmek bana bir avda en az yirmi otuz defa oltaya atıyorum. Şu kadar hamurla. Şimdi ekmeği iyice yoğurduktan sonra şöyle içine de işlesin diye baş parmağımla bastırıyorum. Ve oyuk oluşturduğumda biraz su ekliyorum şöyle. Şöyle arkadaşlar, her yeri aynı kıvama gelecek ekmeğin. Sadece dışını yoğurmayın. Bazı arkadaşlarımız böyle hata yapabiliyor. Ekmeğin dışını yoğuruyor, diğer tarafı kalıyor. Yani iç kısmı normal ekmek olarak kalıyor. O yüzden hem balık onu yerken zorlanıyor. Çünkü sazan yani ne kadar yumuşak olursa o kadar rahat yer. O yüzden ekmeğin tüm her yerini aynı kıvama getiriyorum.
Hamurun yani ekmeğin kıvamını da arkadaşlar zaten siz anlarsınız. Yani ne kadar su ekleyeceğim falan diye sormayın. Onu siz ayarlayacaksınız. Ekmek zaten hamur oldu mu, sertleşti mi anlayacaksınız ki bu ekmek tamam olmuş. Bakın arkadaşlar. Yani öyle yapışkan oldu ki düşmüyor bakın elimden. Bunun zaten bizim özellikle balık avında önemli olan şey yemin kancadan çıkmaması. Bakın şu an elimde. Yani artık hamur haline döndü. Siz de kıvamını böyle ayarlayabilirsiniz. Eğer elinize yapıştırdığınızda, parmağınıza taktığınızda, aşağı doğru çevirdiğinizde düşmüyorsa hamur olmak üzere demektir. Ama tabii ben biraz daha yoğuracağım. Bu ekmeği bulamayanlar aynı yemi fırın ekmeğinden de yapabilirler. Fırın ekmeğinden de olur. Ama tercihiniz e, genelde köy ekmeğinden yana olsun, kalın lavaştan yana olsun. Bakın ince lavaşla yapmayın. İnce lavaşla çok iyi olmuyor ve çok zahmetli oluyor. Çok ince olduğu için. En iyisi köyde tandır ekmeği. Eğer öyle bir imkanınız yoksa lavaş alın. O da yoksa aynı şeyi fırın ekmeğiyle yapabilirsiniz. Ama fırın ekmeğinin sert kısmını alın. Ekmeğin üzerinde olan çizgi halinde bir sert tabaka var yani. Orayı kesinlikle alın. Orayı almazsanız orayı eritemezsiniz böyle yoğurarak. Şu an kıvamı tamam. Bakın arkadaşlar. Yani elimle tutmuyorum. Görün burada. Öyle bir hale geldi ki elimi ters çevirdiğimde bile düşmüyor yani. O yüzden şu an bunu kancaya taksak balık bunu zaten yutmadan çıkaramaz kancadan. Mecburen yutması lazım. Yuttuğunda zaten oltaya düşmüş olacak balık. Şöyle sadece parmak uçlarımı ıslatıyorum. Hamur kıvamına geldi. Ama biraz daha böyle etrafına iyice yesin. Arkadaşlar hamurumuz tamam. Hamurun kıvamı, yine söylüyorum. Kıvamı kendiniz ayarlayacaksınız. Şöyle bastırıyorum bakın. Bıraktığınızda elinizden düşmüyorsa hamur kıvamına gelmiş ve artık tamam demektir. Şimdi bunu iyice ezelim şöyle. Şimdi arkadaşlar buğdaylar fark ettiniz mi bilmiyorum. Biraz önce ilk döktüğümde suyun üzerindeydi. Bakın şimdi içine, yani suyun dibine indiler. Niye? Çünkü suyu içine çekti artık. Şimdi biraz da mısır atıyorum. Maliyeti üç T L. Toplam üç T L.
Birbiriyle iyice karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bu suyu süzeceğim. Çünkü hamuru bu tabağa alacağım. Artık su atarsak hamur iyice cıvıklaşır. Evet, suyunu süzdüm. Gördüğünüz gibi buğday, mısır. Şimdi getiriyorum. Ekmeği de buraya ekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktaya geldiğinizde, şimdi ellerimde zaten hamur var. O yüzden elimiz de cıvıklaştı. Kesinlikle burada durun. Yem böyle kalsın. Elinizi yıkayın, kurulayın ve yemi yoğurmaya devam edeceğiz şimdi. Arkadaşlar ellerimi yıkadım. Şimdi devam ediyorum kaldığım yerden. Arkadaşlar sazanın bayıldığı bir yem bu. İnanın bu yemi attığınızda bu yemin bir diğer iyi yanı da şu. Sazanın birçok yemi var arkadaşlar. Yani birçok yem yapılabilir sazanın. Niye derseniz sazan poşet yiyor yani. Sazan parlak bir şey görsün tamam. Yani sazanın her şeyini yediğini hepimiz biliyoruz. Kendi etini taktığınızda bile sazan düşebiliyor. İlerleyen videolarda yine farklı yemler de göstereceğim ama bu yem çok hızlı. Yani bunu attığın anda oltayı ilk suya at, kesinlikle balık vurur. Şu an arkadaşlar yemimiz hazır. Yemin son hali bu. Şöyle olacak. Kancaya takarken şöyle alıyoruz. Bunu direkt takmıyoruz. Yine yoğuruyoruz. Her takışımızda. Yemi bu hale getirdikten sonra kancaya takıp sazan avına devam ediyoruz. Ve e, bu yemleri de oldukça kancaya takarken büyük kullanın. Yani şöyle düşünün. Yemi şu kadar takarsanız Buna büyük balık çok vurmaz. İstisna vurur. Niye? Çünkü bu küçük balık da bunu yiyebilir. Ama yemi bu kadar yaparsanız, büyük yaparsanız bu yemi alabilecek bir balık, yutabilecek bir balık yeme gelir. Yani küçük balık geldiğinde bu yemi yutamayacağı için vursa bile e, genelde büyük balıkların direkt gelip yuttuğu bir yemdir bu. Balık büyük olursa, şey, yem büyük olursa size gelen balık da daha büyük olur. Ben o yüzden büyük kanca kullanıyorum. Küçük kanca takarsın, küçük balık gelir. Yani her şeyin boyutuna göre. Ama yemi büyük, yani kancayı şu boyutta takmanızı öneriyorum. Kancaya taktığınızda da arkadaşlar yemi şöyle takmayın. Bakın bazı arkadaşlar yemi kancada şu hale getiriyor. Böyle olmasın. Yani bunu balık nasıl yutacak? Uzunlamasına olmasın. Tamamıyla yuvarlak olacak yem. Yani yem şu şekilde duracak kancada. Şöyle. Yem böyle yuvarlak olduğu zaman balık daha iyi vurur. Yine söylüyorum, uzunla değil, kancaya oldukça yemi yuvarlak takmaya çalışın. Hatta ben şöyle yapıyorum. Tamamen yuvarlak oluyor yem. Burada mısır var, buğday var. Buğday aynalı sazanın, yani e, bunu araştırdım mı? Hayır. Denemelerimden söylüyorum. Çünkü araştırdığınızda sazan avı yazıyorsun, her şey çıkıyor. Ya ciğerde takan var, et de takan var, her şey takan var. Ama özellikle sazanların buğdayı çok sevdiğini biliyorum. Çünkü balık tutacağınız yeri bir saat öncesinden suyun üzerine eğer buğday serperseniz orası balık yuvasına dönüşüyor. İsterseniz deneyin. Denedikten sonra da arkadaşlar bu yemle balığa giderseniz, sazan avı yaparsanız kesinlikle e, videoya yorum yazın. Yemin işe yaradığını ya da yaramadığını ya da bizde olumsuz oldu, bizde iyi oldu, bizde kötü oldu diye yazıp belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar.